Harlow Ridge'in kayboluşundan yıllar sonra Sisli Vadi hala o ürkütücü sessizliğini koruyordu. Kasabanın yerinde artık sadece taş yığınları ve yosun tutmuş yollar vardı. Ama vadiyi saran sisin içinde eski zamanların fısıltıları hala duyuluyordu. Kaybolan yetmiş üç kişi ve geri dönen tek kişi, Eli Harper'ın gölgesi bu kasabanın üzerinde hala dolaşıyordu. bin dokuz yüz elli kışında bir grup meraklı araştırmacı bölgeye geldi. Gazeteciler, paranormal araştırmacılar ve kayıp kasabalıların yakınları bu sırrı çözmek için bir araya gelmişti. Eli Harper'ın kulübesinden gelen eski uyarılar kulaklarında çınlıyordu. Sisli bakınca yetmiş üç farklı adımın birbirine karıştığını gördüler. Sisli Vadi, Harlow Ridge'in lanetini hala taşıyordu ve uzaklardan gelen uğultu aynı şeyi fısıldıyordu. Gel.